Pelin'in seyir defterine kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Bu arada Allah sizi inandırsın gerçekten. Şu seyir defteri için hani normalde oturup böyle çat çat çekiyordum. Alışmıştım. Ay yirmi dakikadır saçımı öyle yaptım, gözlüğümü buraya koydum, beş kez tur attım falan. Böyle insan ara verince <clears throat> unutuyor yahu. Neyse ki bisiklete binmek gibi sonradan hatırlıyoruz, şükürler olsun. Ben çok özledim sizi. İnşallah siz de beni özlemişsinizdir. En son e, seyir defterini çektiğimizde sene iki bin yirmi idi. Arada böyle küçük bir depresyon arası verdik sevgili seyirciler. Şöyle oldu o da, biliyorsunuz bir önceki seyir defterinde gördüğünüz annemin bir e, operasyon durumu vardı. Orada ben yine her zaman olduğu gibi, beni tanıyanlar tanıyor, biraz fazla kırılgan, alıngan falan olduğumdan o bölümü çok iyi toparlayamadık. Yani annem çok iyi, onun iyileşme süreci çok iyi gitti ama bendeki durum çok iyi <laughs> gitmedi yani. Ben toparlayamadım. Ben böyle hani hakikaten yılbaşında beni bir göreydiniz. Yılbaşında fotoğraflar çektim esasında, size sonra gösteririm diye de neyse bir ara belki yaparım, öyle bir delirebilirim ama yılbaşında küçük pastamı üflerken gözyaşları içerisinde hepimiz için güzel şeyler diledim. Neyse iki bin yirmi bir e, toparladık ve ben özlediğimi fark ettim sizi. Ve de e, mesajlar da geliyor. Bu şey değil hani bana çok mesaj geliyor değil. Hakikaten arada sırada mesaj atıp diyorsunuz ki çok utanıyorum. Seyir defteri işte devamlı olacaktı. Pelin istikrarlı olacaktın. Aşk olsun diye sitem edenler oldu. Dedim ki böyle olmaz. Hakikaten abi bir şey de hayatımda istikrar tutturayım ya. Yani vallahi billahi şöyle bir şey düzenli yapamıyorum. Yani böyle tamam bir yere başlıyorum ama devamında bir yerde böyle bir ip şeyi kayıyor. Bir kere bozuldu mu? Heh. Hayatımda bir şey bir kere ayarı kaçtı mı abi ben toparlayamıyorum ya. Neyse toparlayacağız. İnada bindi. O yüzden gördüğünüz gibi işte geldim, buradayım ve karşınızdayım. Şimdi konu çok fazla var. Yani işte annemle ilgili başta da söyledim. Merak edecek bir durum yok. O e, seyir defterinde hastanedeki gerçekten hiç kurgusuz çekilmiş bir seyir defteri ve son seyir defteriydi. Şimdi gördüğünüz gibi aynı konseptle devam ediyoruz. Sadece haftada her gün olmayabilir. Haftada üç gün olabilir. Çünkü her gün yaptığım başka bir iş var diyerek bugünün konusu Clubhouse. Clubhouse, e, herkes konuşuyor. Hatta Twitter'da <laughs> Clubhouse e, bir, bir mesleğin, e, bir hanımefendilerin e, daha çok yaptığı bir mesleğin uygulaması falan diye hashtagler açıldı. İn-, giremeyenler e, çok fazla merak ediyorlar. İşte davetiye ile girilen bir yer. Evet. Davetiyeleri satmaya falan başlamışlar. Onları da koydum. Delirmiş insanlar. Ama nedir? Ben şöyle özetleyeyim Clubhouse'u. Bizim dönemimizde telsiz vardı. yetmiş dokuz e, doğumluyum ben. İşte arkadaş arıyorum. E, işte break break, ne bileyim papatya bilmem neye sesleniyor falan bilenler vardır. Şimdi telsiz Sonra bu I R C, mIRC, hani A S L, herkes arkadaş oluyordu. mIRC, I C Q, M S N'i böyle bir karıştır. Onu ortaya koy gibi bir şey olmuş. Yani esasında orada niye bu kadar tuttu? Çünkü biz pandemiden insanlık olarak delirdiğimiz için, yani birbirimize e, çok ihtiyacımız olduğunu, daha doğrusu insanın sosyal bir canlı olduğunu hep söyleriz ya, insan sosyaldir. İnsan ihsana muhtaçtır. Hakikaten abi konuşmamaktan artık dilimiz şiştiği için oraya saldırdık. E, sesle işte böyle odalar var. Açıyorsunuz, işte konuşuyorsunuz. Ama yani hani ilk başlardaki e, Clubhouse'la şimdiki Clubhouse arasında da bayağı bir fark var. İlk başta genelde böyle şey konular açılıyordu. E kime bir kere elinizi sallasanız Clubhouse'da bir C E O, C F O, yok işte bir partnership bir şey. Yani orada kimse Türkçe konuşmuyor. Yani ben dahil olmak üzere infomuza İngilizce yazdık. Türkçe hiçbir şekilde bir şey yazmadık. Ben baktım kimse yazmamış. Onlardan kopya çektim. Gittim oraya İngilizce, gazeteci yazmadım da journalist yazdım ya. Görüyor musun? Vallahi ben de. Bir de neyse ikon mikon benimki daha da kötü. Bir de journalist yazıp yanına kamera koydum. Hani anlamıyorsan görseli de var. Neyse. Herkes C F O, herkes bir şey. Yani böyle birinin infosuna bir giriyorsun. Ya Rabbim, her, holding yöneten adamlar, iş kadınları, işte akademisyenler, gazeteciler. Hakikaten de öyle bu arada. Yani böyle enteresan bir e, zümrenin bulunduğu bir yer e, Clubhouse. Peki şimdi bu insanlar ne konuşuyor? İlk başta, ilk üç gün ben böyle bir, bir girdim çıktım, bana, bana bir fenalık geldi. Çünkü sürekli şu konuşuluyor. Influencer nedir? Influencer nasıl olunur? Influencer olunur mu? Doğulur mu? Makro influencer nedir? Mikro influencer nedir? Ve geliyorum esas soruya. Clubhouse'dan nasıl para kazanırız? Kurban olduğum, başka hiçbir şey konuşmadık biz üç gün. Hay odalara giriyoruz. Yani sanki böyle hani bir atlı kovalıyor bizi arkadan. Daha şu Clubhouse açılalı olmuş üç gün. Biz bundan nasıl para kazanacağız acaba? Markayı nereye oturtturacağız? Hani ürün yerleştirmeyi konuşuyoruz. Yani biz oraya yerleştik de ürünün yerleşmesi eksik. Ben üçüncü günün sonunda bana geldiler. Tabii söz möz de veriyorlar ya da ben de elimi kaldırdım. Böyle basıyorsunuz, el kaldırıyorsunuz. Dedim ki ya şiştim dedim be. Anladık dedim yani hepimiz para kazanmak istiyoruz. Ben Şubat ayından beri çalışmıyorum. Ama dedim bir dur bir soluklanalım ayol, girdik girer girmez o marka bana mı girdi ben mi markaya girdim falan. Neyse şimdi biraz duruldu. Çünkü markalar kendilerini gerçekten konumlandırmaya başladılar. Faydası ne? Orada bir sürü marka yöneticisi gerçekten var. Ve tırnak içinde influencer, yani hep işte bizim bu kanaat önderi demek influencer. Instagram'da çok takipçili olan isimlere de biz influencer diyoruz ya. İşte nane öyle değildi, ortaya çıktı. Influencer kanaat önderi demek. Yani influencer denen kişi sizi hayatta bir, e, bir yere doğru yönlendirebilecek Erke ve yetiye ve bakışa sahip olması gerekiyor. Yani doğrudur yanlıştır bu önemli değil ama onun bir tarzı, hayata bir bakış şekli, bir fikri olması lazım. Hayata dair, yaşadığı gezegene dair, politik anlamda da, kültürel anlamda da, tarihi anlamda da. Yani ben hep bunu söylediğimde bana diyorlar ki sen bir kadın influencer'a ayar mı oluyorsun? Hayır, kimseyi hedef almıyorum ama şampuanım şampuanımla olmuyor o iş yani. Hani birazcık e, bakılıyormuş. Ben zaten ilk gün söyledim. Dedim ki bakalım şimdi nur topu gibi Instagram'dan buraya hepimiz geliyoruz. Orada dedim bir milyon beş yüz bin altı yüz bin takipçili yukarı kaydır kaydır sürekli yukarı kaydıranları burada bakalım nereye kaydırıyoruz dedim. Gerçekten iyi bir eleme var. Çünkü oradaki geliyor burada konuşmak zorunda. Ve burada birebir karşısında insan var. Yani ben aldım şampuan şişesini, merhabalar. Bunu ben her gün sabah akşam Allah saçımı başımı bundan yıkıyorum deyip susamıyorum. Oradan aşağıdan biri soru veriyor mesela. Diyor ki neden o ürünü tercih ettiniz? İçinde şu madde var mı? Bu madde var mı? Yok efendim hayvan üstünde test edildi mi? Ya şunu sorar, ayda saç kaç santim uzuyor diye sorsun, sen o şampuanla beraber cevap verebilecek misin? Yani uzatmayayım. Burada biraz e, fikir sahibi, bilgi sahibi olan insanların daha ön plana çıktığı bir yer Club, Clubhouse. Çok Alman, bu arada Almanya'dan çok bağlanan var. O yüzden niyeyse böyle Clubhouse falan diyesim geliyor. Güzel bir ortam. Yani girmeyen ve şu an bunu izleyenler için bir yolunu bulun, girin. Android'ler galiba şu an giremiyor. iPhone'la şey vaziyette ama açılacaktır, gireceklerdir. Bir senedir Amerika'da varmış. Amerika'daki bir sürü kanalı ve şeyi takip ediyorum, odayı. Onlar uçmuşlar. Beraber meditasyon yapanlar mı ararsınız? Efendim şarkılar söyleyenler falan. Onlar daha artık alıştıkları için farklı konu kullanıyorlar. Biz de e, Türkiye, Türk kullanıcısı olarak şeyi açtık. Neyse ki influencer kimdir, nedir, ne yapıyoruz açtık. Çok faydalı odalar var. Yani e, sevgili Metin Haran'ın mesela açtığı odalar var. Gerçekten çok e, güzel tartışmalar var. E, e, gündemde olan, yani ülkemizde gündemde olan bir sürü meseleyi oradan takip edebiliyorsunuz. Bir sürü gazetecinin, televizyoncunun, siyasetçinin fikrini oradan alabiliyorsunuz. Orada birebir konuşuyorlar. Bu bağlamda e, tavsiye ederim. Tabii benim sevmediğim, hani bak kaç gün oldu? on beş gün olmuş mudur? Oldu. Gece şişede durduğu gibi durmuyor anam. Allah sen. Hani şu vardır ya mesela alkol masasında bir arkadaşınız mesela baktınız ki artık eyvah kaş göz kaydı, ne yaparsınız? Ben şöyle yaparım. Elinden şişeyi alırım, yani şişeyi kenara itekleyip kadehi alırım. Hani yavaş yavaş onu böyle sakinleştiririm. Burada da böyle bir durum yok. E şişeyle baş başa açıyor Clubhouse'u. Aman yarabbim.
Yani anlıyorum ben hani şey değilim. E, tabii ki bel altı espri de yapılacak. Tabii ki işte iki kadeh çakır keyif ah, ah, ah falan da yani profesörsün sen. Bak isim vermeyeceğim ama yani bu memlekette önemli bir profesörsün. Orada burada yorum yapıyorsun. Hepimiz ağzımız açık seni dinliyoruz. İki kadeh içtikten sonra Clubhouse'a gelip yani öyle bel altı esprilere şahit oldum ki dedim ki Şahan Gökbakar buraya girse, Recep İvedik karakteri olarak girse kapatır. Bize ne oldu dedim yani. Gerçekten e, özellikle belli bir saat dilimini açtıktan sonra hanımefendilerde, burada cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Sadece erkekler değil, bizim hemcinslerimiz de içtikten sonra bu ne ağızmış arkadaş. Ben argo konusunda iyiyimdir. Çok iyiyimdir inanın. Ben böyle öyle şeyler duyuyorum ki ya Rabbim diyorum, Allah, çıkıyorum ben. O odalarda daha barınamadım. Ee, çünkü gerçekten hani seviye, evet bu cümleyi sevmem ama kuruyorum. Seviye diye bir şey belli bir saatten sonra belli odalarda yok. Ama insanların titirlerine bakarsanız vallahi üç üniversite, iki üniversite, profesörler, kitaplar yazılmış falan. Bozuyorsun kendini. Hiç kimse de uyarmıyor. Söyleyecek bir şey, bu, bu konuda daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ama biriktiriyorum. Ee, komik bazı anıları sizle bir takım seyir defterlerinde paylaşacağım. Tabii ki şu da var. Instagram'ınızı ve Twitter'ınızı oraya şey ettiriyorsunuz profile. Sizin ses tonunuzu orada duydukları için ilk kez mesela şu çok oluyor. Sesinizin rengi şahane falan. Hani bu sepet sepet yumurta sakın beni unutma tadındaki mesajlar Instagram'a sirayet ediyor. Onları genel olarak blokluyorsunuz. Orada bir sıkıntı yok. Daha çok saygı duyduğunuz, kanaat önderi dediğiniz, mürekkep yalamış yutmuş dediğiniz insanların e, gece yarısı yaptıkları espriler daha büyük hayal kırıklığı. E, Clubhouse'la ilgili şöyle bir anonsumuz da var. Anonsum da var. Onu da söyleyeyim, öyle kapatayım. Yorumlarınızı bu, bekliyorum aşağı. Yani aynı fikirde olanlar, saçmalama Pelin diyenler ne olur yazın. Biz sevgili Dilara Gönder'le her sabah hafta içi sekiz otuz on otuz Günaydın Clubhouse diye bir oda açıyoruz. Biz tabii Dilara'yı ben yeni tanıdım ama uzaktan çok beğendiğim bir, yani işini çok beğendiğim bir kadındı. Çok iyi yapıyordu. Kıskanıyordum hatta onu. N T V'de bu zor işleri yaptığında dehşet kıskanırdım. Dilara da benim gibi akıl hastası. Biz çok böyle hani televizyon kanalına gider gibi yedide kalkıyoruz, gündem hazırlıyoruz ve bu ciddiyette yapıyoruz. Yani bizde böyle günaydın falan olduğu zaman bizde olmuyor. Ciddi bir sabah kuşağı yapmaya başladık. sekiz otuz on otuz. Hani giren olursa bekleriz. Ee, herkese söz veriyoruz. Herkese sırayla söz veriyoruz. Yani şunu da yapmıyoruz. Bir de onu da söyleyeyim. Clubhouse'da şey var. Ünlü biri girince, şu ünlüler de var tabii. Mesela işte oturuyoruz, konuşuyoruz. İşte ünlü, isim vermeyeyim, sıçrıyorlar. Ünlü biri girdi, hemen ona buyurun diye söz veriyorlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde benim annem bile girse, Dilara'ya söyledim, annem Clubhouse'a girse el kaldırmadan Söz verme ve saçmalarsa sözünü kes dedim. Yani biz öyle bir yayın yapıyoruz. O yüzden de böyle insanlar giriyor. Kimse daha cıvıtmadı ve kimse bu keskinlikten rahatsız değil. O yüzden hani haberiniz olsun, Clubhouse'a gelirseniz sekiz otuz on otuz biz Dilara'yla böyle gayet <laughs> onun da ses tonu böyle to- çok tok. Ben de zaten sabahları bir domuz olarak uyandığım için e, böyle hizaya gel yayını yapıyoruz diyebilirim. Onun dışında şöyle toparlayayım. Seyir defterini çok özlemişim. Demin e, çekmeye başlamadan dedim ki ya Pelin ne biçim bir manyaklık ya. Kendi kendine telefonu karşısına geçiyorsun, konuşuyorsun. Kimin umrunda falan diyordum da. Ya umrunuzda olduğunu biliyorum. Bir de en fenası ben konuştukça iyileşiyorum. Yine bana çok iyi geldiniz. Yapacak bir şey yok. Haftada üç minimum e, seyir defteri yapmaya gayret edeceğim. Ayrı kaldığımız süre için ve istikrarsız tavırlarım için e, özür diliyorum sizden. Bir daha olmayacak. Vallahi söz. Yani en azından haftada üçü denkleyeceğim. Görüşürüz. İyi bakın kendinize.